Sonunda şehrime geldim. Uzun zamandır tatildeydim. Acaba mavi ile siyah nerede? Çok özledim şehrimi.
2 hours later.
Aa, Nura teyze.
Merhaba yavrum.
Ne yapıyorsun? Yaşlanmışsın.
Evet, zaman zaman.
Gel teyze. Tamam Nuran teyze, gidiyoruz. Tamam, geldik Nuran teyze.
Ya Allah.
Tamam, görüşürüz. Nuran teyze. Bay bay. Geldim. Gireyim şöyle. Çok uykum geldi, uyuyayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı, görüşürüz.